Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün önemli bir transfer gelişmesiyle, transfer bombasıyla karşınızdayım. Galatasaray hem on numarada oynatabileceği, hem forvette hem kanatta oynatabileceği bir alternatif isme yöneldi şu anda. Taraftarlar arası da biraz bozuktu Galatasaray yönetiminin transferler yetişmediği için, kamplara gelmediği için ve yeterli transfer yapılmadığı için, önemli mevkilere transfer yapılmadığı için Galatasaray taraftarı bir hayli sinirliydi Galatasaray yönetimine. Galatasaray yönetimi de Jelert'i alarak bu buzları biraz olsun eritti ve ardından da bir çilek transferi için kollara sıvadı. Memphis Depay için arkadaşlar şu anda Galatasaray'ın resmi girişimlere başladığını ve oyuncunun temsilcisiyle görüşmelere başlayıp ilk teklifini ilettiğini bu sabah itibariyle öğrenmiş bulunmaktayız. Teklifin detaylarını sizlere anlatacağım ama öncesinde Depay nasıl bir sezon geçirdi, şu an ne durumda, kaç yaşında buna bakalım. otuz yaşındaki oyuncu arkadaşlar Atletico Madrid'de sözleşmesi bitti ve şu anda bonservissiz durumda. Gideceği takıma şu anda bonservissiz gidecek ancak bir imza bedeli istediğini burada biliyoruz. Çünkü bonservissiz oyuncular imza bedeli karşılığında takımlara imza atıyor. Buradaki dezavantaj şu: Memphis Depay Hollanda'da en göze batan oyunculardan bir tanesiydi. Euro iki bin yirmi dörtte bu Galatasaray'ın biraz elini bağlayacak gibi duruyor. Çünkü Memphis Depay'ın birçok talibi var şu anda Avrupa'da ve dev kulüpler, özellikle İtalya'dan Inter'in çok fazla istediğini biliyoruz. Depay'ın Depay'ın C V'si çok güzel durumda. Manchester United'a gitmişti. Orada çok iyi işler başardıktan sonra Lyon'a gitti. Lyon'da tekrardan küllerinden doğarak bambaşka bir boyuta geldikten sonra Barcelona'ya gitti. Barcelona'dan Atletico Madrid'e gitti. Hep üst düzeyde oynadı. Hollanda'nın yıllardır kaptanlığını yapıyor. Önde gelen oyuncularından bir tanesi halinde ve henüz bu oyuncunun yaşı otuz arkadaşlar. Gerçekten futbol için bitmiş bir şey yok ve Hollanda milli takımında da gördük ki atletikliğinden, çevikliğinden, fiziğinden hiçbir şey kaybetmemiş ve şu an çok iyi durumda. Geçtiğimiz sezon otuz maçın üzerinde bir performans gösterdi. Atletico Madrid'de dokuz gollük bir performansla da bunu pekiştirdi. Bir önceki sezon ise Atletico Madrid'de daha da iyi performans göstererek on golün üzerinde bir e, istatistiği vardı değerli arkadaşlar. Memphis Depay'ı Galatasaray neden istiyor, neden düşünüyor? Çünkü Mertens'i on numara pozisyonunda Galatasaray kullanıyor. Çok da iyi bir oyuncu ancak tabii ki otuz yedi yaşında olduğu için Şampiyonlar Ligi, Türkiye Kupası, Süper Lig maçları çok fazla e, üzerine yük binecek Mertens'in ve yaşından dolayı da Mertens bir süre sonra e, yorulacak. Galatasaray özellikle geçen sene Mertens'i çok fazla dinlendirmişti sezon içerisinde. Bazı maçlarda yedek bırakmıştı Okan Buruk. Bunu da sezon sonunda Mertens'in yorulmamasıyla birlikte biz ne kadar mantıklı bir karar olduğunu anlamıştık. Bu sezonda Galatasaray aynısını yapmak istiyor. Mertens'i dinlendirerek oynatmak istiyor. Bundan dolayı orada Memphis Depay hem on numarada forma şansı bulabilecek, daha formsuz olduğu zaman sol kanatta forma şansı bulabilecek ya da Batshuayi, Icardi ikilisinden biriyle çift santrofor olarak bile oynayabilecek. Orada çok yönlülük katacak. Orada çok fazla alternatif sunacak Galatasaray'a Memphis Depay.
Peki teklif detaylarına gelelim. Galatasaray nasıl bir teklifle gitti Memphis Depay'a? Galatasaray şu anda Memphis Depay için beş milyon euroluk bir imza bedeli vermeye hazır ve aynı zamanda da bonuslarla birlikte beş milyon euroyu bulan bir yıllık bedel söz konusu şu anda, söylentiler bu yönde. Bonuslardan kastım dört milyon euro civarı net ücret, bir milyon euroya yakında başarı bonuslarıyla birlikte toplamda beş milyon euro yıllık ücret ve beş milyon euro da imza ücretiyle birlikte bir yıllık toplam maliyeti ilk geldiğinde on milyon euro olacak Memphis Depay'ın. Ya aslında şöyle baktığımız zaman maliyetli bir transfer gibi gözükebilir ancak dünya yıldızı bir oyuncuyu getiriyorsunuz ve sadece bonservis vermeye kalksanız bu oyuncuya yirmi milyon euroya yakın bonservisi olur bu oyuncunun, çünkü henüz otuz yaşında. Siz bonservissiz getirip beş milyon euro imza ücretine ikna edebilirse Galatasaray gerçekten başarılı bir iş. İleride de Galatasaray çok fazla fayda sağlar. Forvet'e koyarsanız oynar, on numarada oynar, kanatlarda oynar, istediğiniz yerde oynar. O yüzden Memphis Depay'ın Galatasaray çok fazla faydalı olacağını ben kendim düşünüyorum. Yani ölü bir transfer, ölü bir yatırım değil gibi geliyor bana. Hatta bir yıl oynatıp otuz bir yaşında Arap kulüplerine ya da Avrupa'ya tekrardan satma ihtimaliniz bile doğabilir. Ancak Galatasaray'ın önünde çok büyük bir engel var. Avrupa kulüpleri çok fazla istiyor şu anda ve beş milyon euroyu rahatlıkla verecek bir sürü kulüp var bunların içerisinde. Özellikle Inter'in şu an en yakın kulüp olduğunu biliyoruz Depay'a. Ancak şunu söyleyebilirim, tekrardan üstünden geçmek istiyorum. Galatasaray bu sabah itibariyle resmi teklifini temsilcisine, Memphis Depay'ın temsilcisine iletti. Bundan sonraki süreçte ne olacak hep birlikte göreceğiz ancak bu haber bile bomba niteliği taşıyan bir haber. Galatasaray'ın Memphis Depay'ı istemesi çok büyük bir haber. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Yine bir gelişme olduğu zaman ben sizin karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.